Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Ne haber?
Pek iyi değilim. Sen nasılsın?
Ben iyiyim bak.
Oo, çok yakışmış.
Asena.
Neydi adı? Yavru ağzı rengiyle.
İçiyorum. Meyve suyu içiyorum.
Birazcık uyuyamadım, uykusuzum.
Neden?
Dün bir hanımefendiyle konuştuk da uzun uzun.
Ay kim o?
Bilmiyorum ya. Buralarda bir yerde.
Esmer, güzel bir bayan galiba.
Evet, hoşlandığım güzel bir bayan.
Büyük dudaklı, küçük burunlu.
Evet, çok tatlı.
İnce belli.
Çok tatlı bir kadın. Burada ya, çok yakında.
Allah Allah.
Yani bugün uğrayacağım kendisine.
Ne yapacağım?
Bugün kendisine uğrayacağım.
Evet. Kim acaba? Ama bekliyordur bence o da seni.
Beklesin, geleceğim.
Bekliyordur. Ben beklemeyeyim o zaman.
Sen bekle.
O mu beklesin ben mi?
Sen bekle.
Tamam o zaman.
Tamam. Asena.
Ay bu çok güzel. Asena ne? Allah korusun. O ne ya?
Aynur, Aynur.
Aynur. Bir adımı şey yapamadık. Aysun oldum, o oldum, bu oldum. Aynur, Aynur Gemici.
A, G, I.
AG.
A, G, I.
Sadece AG.
Benim için A, G, I.
Don't.
Gizem.
Bayağı üzüldüm Gizem'e ya.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Gülemiyor bile.
Geleceğim birazdan yanına.
İyi olur. Yani bir anda öğrendim zaten.
Seni böyle görmek hoşuma gitmiyor ama.
Hani yayına gireceğiz. Babam aradı. Hani yapacak bir şey de yok uzakta.
Ya izin verseler götürürüm seni ama.
Gideceğim. Ama şu an gidemiyorum uzakta çünkü.
Olsun.
Seviyordum babaannem de.
Enerjini yüksek tutmaya çalış.
Yani
Allah rahmet eylesin.
bir daha Eskişehir'e gidemem herhalde.
Mekanı cennet olsun Gizem.
Bir şey söyleyemiyorum şu anda gerçekten. Seni de çok fazla konuşturmak da istemiyorum bu halde. Yanına geleceğim ama. İzin vermese de geleceğim kamera.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Dinlenebildin mi?
Evet, yani sayılır. Sen?
Dinlenebildim, daha iyiyim. Kendime geldim biraz. Birazcık kahve içtim de kendime geldim anca.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bugün şeyi fark ettim. Genelde giyim tarzlarımız birbirine yakın.
Yani benim biraz değişik giyim tarzım var aslında. Bir gün <laughs> leopar elbise, bir gün paraşüt pantolon. Değişken.
Ya her çeşit giyiyorsun aslında ama biraz böyle yine kargo pantolon falan tarzı giydiğin zaman da en azından tarzlarımız birbirine yakın oluyor.
Evet, evet. Evet, olabilir.
Hı hı. Bu arada mısır gevreği sever misin?
Mısır gevreği.
Evet.
Severim ben, yiyecek olan her şeyi <laughs> severim.
Tamam, güzel aklımda.
Tamam. Köpeğinle ne yaptın?
Ne yapalım? İşte sabah veda ettim ona, buraya geldim. <laughs>
Sabah bana köpeğinin fotoğrafını atmış da. Tatlış bir köpek.
İkimizin de köpeği var arkadaşlar. Onunkisi 1,5 yaşında, benimkisi 11 yaşında.
Bir uyum, bir uyum daha.
Evet, 11 sene de geçirmek gerçekten kolay değil bu arada.
Yani tam bir evlat işte, bahsettiğimiz gibi bugün. Gerçekten evlat oluyorlar. Çok bağlı insan.
Evet, çocuğun gibi oluyor değil mi?
Yani tam bir çocuk aslında.
Buraya getireceğim ben bir gün.
Benimkisi çok çekingen, yoksa ben getirmek istiyordum. Ama
Ben bir de pet kuaföre götürüyorum. Tokalar falan taktırıyorum. Kuyruğu pembe.
seninki zaten çok bakımlı. <laughs> Çok şıkır şıkır.
Evet, gördün değil mi? Öyledir benim köpeğim. Normal.
Köpek değil, evlat oluyor.
Güzel bir köpeğim var. Senin gibi.
Köpek ama adı yani.
Hayır olsun, evlat.
<laughs> Adı köpek.
Ya oğlum güzel köpek. <laughs> Bugün yanına gelmeye çalışacağım.
Tamam.
Tamam.
Bay bay.
Günaydın yalancı insan.
Yalancı. Çok sert değil miydi bu ya? Biraz daha yavaşlatarak girseydin keşke.
Biraz daha hızlandırayım ben bence. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim hepinize. Oğuzhan bunca zaman sırf elenmemek için benimle birlikteymiş. Dün gece itiraf etti bana. İşte bu kadar da karaktersiz bir insansın sen.
Bunu sana kendisi mi söyledi?
Nasıl yani ya?
Evet, kendisi bana söyledi.
Sence böyle bir şey olsa gerçekten sana söyler miyim Dilara?
Böyle bir şey var, ne yapacaksın? Yine şakaya mı vuracaksın?
Şakaya vuracaksın değil. Senin sabahki ağladıktan sonra 2 dakika sonra dans etmen.
Ya konu o değil.
Bak konuya geliyorum zaten, bir dinle.
Sen
Konuya geliyorum zaten.
bunca zaman sen yalandan beni oyaladın sırf elenmemek için.
Tamam. Elenmemek için.
Evet, bunu kendin bana dün itiraf ettin.
Evet, elenmemek için sevdiğim kadının kırmızı odada başka bir erkekle gördüğüm zaman gözyaşlarıma hakim olamadım. Elenmemek için. Elenmemek için değil mi bunlar?
Evet, hepsi oyundu. Sen çok iyi bir oyuncusun.
Bunların hepsi elenmemek için değil mi?
Senden o kadar nefret ediyorum ki, iğreniyorum şu an sana bakarken.
Ben zaten elenmem ki Dilara. Ben zaten elenmem ki. Benim bunu sana akşam söyleme sebebim.
Sen benim sayemde burada kaldın biliyorsun değil mi?
Senin sayende mi?
Benim sayemde sen bu kadar söz hakkı verildi sana.
Emin misin? Emin misin?
Evet, evet.
Bence bu kadar emin olma.
Sen bu kadar zaman boyunca benim duygularımla oynadın.
Ben sana şaka yaptığımı söylemedim mi?
Bu kaçıncı şaka? Bu nasıl şaka yani?
Bir şey diyeceğim. Zaten böyle bir şey olsa ben sana söyler miyim?
Ben sana hiçbir şekilde inanmıyorum ve tanışma yolunu bitiriyorum.
Tamam.
Bu kadar.
Okey, bitiriyorsun ama gelip de burada bana rol yapıyor diyemezsin.
Bitiriyorum. Sen tam bir oyuncusun. Hadi şimdi mağarana, çöplüğüne dön hadi.
Anladın mı? Rol yapıyor diyemezsin. Rol yapıyor diyemezsin.
Seni o mağaradan da çıkaran bendim farkındaysan.
Mağaradan çıkaran da mı sendin?
Aynen, şimdi tekrar mağarana dönebilirsin hadi.
Ben zaten her şekilde karakterimi belli ediyorum ve karakterimin dışında hareketler yapmıyorum.
Seni doğa ayısı.
Anladın mı?
<laughs> Sen ne anlatıyorsun sen?
Sabah fake dans ediyorsun, fake ağlama yapıyorsun. Ben duygularının, senin duygularının sahte olduğunu düşündüm ve senin bunu bana açıklaman için dün akşam sana rol yaptığımı söyledim.
Ya sana ne? Sen dün itiraf ederken o suratını ben gördüm. Sen bunca zaman boyunca, bak bunca zaman boyunca küçük küçük bahaneler oluşturdu.
Sırf senden bir tepki bekledim. Anladın mı? Senden bir tepki bekledim.
İşte onu yapma, şunu yapma, böyle bir iki bir iki şey yapacaktı, bitirecekti benimle. Sen dün kendin itiraf ettin.
Kendi ağzıyla böyle bir cümle mi kurdu?
Kendi ağzıyla bana bu cümleyi kurdu.
Ya böyle bir şey olsa sana niye söyleyeyim ben sana?
Ben ağladıktan sonra bana dedi ki şaka.
Saçmalama. Oğuzhan böyle bir şaka mı yapılır?
Yani senin şaka anlayışın nasıl? <laughs>
Oğuzhan'ın şakalarını
Bu nasıl bir şaka
Gerçekten çok merak
biliyoruz.
ya?
ediyorum.
Bu şakayı neden yaptığımı biliyorsun. Gelip burada konuşuyorsun.
Yo bilmiyorum. Anlamak da istemiyorum. Sen gerçekten karaktersiz bir insansın.
Tamam, beni dinlemiyorsun şu anda. Tamam, sen
Ağırım ağırım diye takılıyorsun ya sen yerlerdesin şu an.
karaktersiz bir insansın diyorsun, farkındasın değil mi?
Evet.
Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Aynen duyuyor.
Tamam. Benim bunu yapma sebebim, beni dinle.
Şimdi rol yapsana. Hadi biraz daha rol yap. Hadi hadi hadi.
Benim bunu bu şakayı sana yapma sebebim, sabah ağlayıp ondan sonra dans etmen.
Ya sen o gözyaşlarıma rağmen, dün geceki gözyaşlarıma rağmen yine şakayı devam ettirdin bana.
Sabah ağlayıp ağladıktan sonra bak beni dinlemiyorsun. Bak beni dinlemiyorsun, beni bir dinle. Ben bir konuşayım.
Ha söyle ha. Söyle yalanlarını dinleyeyim.
Anladın mı?
Hadi.
Ben bir konuşayım. Sabah orada üzüldükten sonra geliyorsun dans ediyorsun, ben gün boyu modum düşük takıldım. Neden? Dedim ki bana olan duyguları sahte.
Aynen sahte.
Benim modum zaten düşüktü. Bu yüzden senin gerçekten duyguların doğru mu, gerçek mi ya da sahte mi olduğunu öğrenmek için sana ben rol yapıyorum, sen de rol yaptığını söyle dedim. Orada senin bana söylemeni bekledim.
Senin bu şüpheye düşmen bile bu ilişkiyi
Ya.
Tamam, senin bana söylemeni bekledim.
bitirebilecek bir neden.
Zaten böyle bir şey olsa, rol yapsam sence sana gelip söyler miyim? Anladın mı? Sence bunu sana söyler miyim?
Konuştukça batıyorsun. Ben seninle hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum.
Ki benim hiçbir şekilde rol yapmama gerek yok.
Tanıma yolunu bitiriyorum.
Ben burada zaten tanışma yolunda olduğum kişiyi parlatacak bir insanım. Anladın mı?
Sen hiçbir şekilde...
Ben bu şekilde bir insanım.
Ben seni parlattım. Sen ne konuşuyorsun?
Benim zaten bir kitlem var.
Bak gelirim o eve.
Minik
Ben seni parlattım Dilara. Anladın mı? Ben seni parlattım.
Gidebilir miyim? Bak.
Sen neden bahsediyorsun? Yok benim sayemde elenmedin.
Gidebilir miyim?
Ben zaten elenmezdim ki.
Robot gidebilir miyim?
Anladın mı?
Oğuzhan böyle bir şakanın ne manası vardı?
Sen şimdi göreceksin kim kime şaka yapıyor.
Daha dün sen bana kırmızı odada demedin.
Böyle şakanın ne mana? Bak İlayda, bazı şeyleri anlamıyorsunuz.
Sakin ol.
Oğuzhan,
Tamam.
Sakin ol.
Bak belki böyle bir şaka yapmamam lazımdı.
sen daha dün bana kırmızı odada Dilara ile konuşur musun diyorsun. Ben buraya geliyorum, Dilara'ya diyorum ki bak Dilara senin haksız olduğun noktalar var diyorum. Aranızda bir şeyler düzelsin diye. Sen akşamı kıza böyle bir laf söylüyorsun. Doğru mu sence?
İlayda, benim neler düşündüğümü, neler hissettiğimi bilmiyorsunuz. Anladın mı?
Tamam ama Oğuzhan zamanı mıydı?
O sabahki tavrından sonra yatıyor. Sabah üzüntüden kapşonlu giymiş.
Beni bir aradı görüntülü.
Yatıyor.
Diyeydi ya. Ablam uyandı uykusundan, ne oluyor dedi.
Yattıktan sonra 2 dakika sonra müzik çalıyor, oynamaya başlıyor.
E tamam, o an yani içinden o gelmiştir.
O kadar kötüydü. O kadar kötü
Bunu yapması bu
Tamam.
bir kız.
cümleyi duymasını gerektirir mi?
Ne mana ya? Gerçekleri
Arkadaşlarına da sor bence bu konuyu.
Bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha söyleyeyim. Ben burada bir tartışma oluyor. Bir hani hata yapıyor.
Geliyorum konuşuyorum böyle hani bir şey konuşuyorum oradan ben konuşurken ciddi bir şekilde Mert'e diyor ki Mert kahveme getirdin mi? Yani benle birebir diyalog kurmuyor. Sürekli başkalarına, sürekli gözü farklı yerlerde.
Oğuzhan ama sen de o gün sevgilim değil dediğinde alınmış olabilir yani. Lütfen biraz ne yaptığının farkına var. Bak ilişkiniz düzelsin diye uğraşıyoruz biz. Sen iyice işin içine batırıyorsun.
İlayda bir şey diyeceğim.
Evet. Abi böyle bir laf mı var?
Kanka.
Bir bomba düşecek eve ama bakalım.
Sıkıntılı bir olay, haberin olsun.
Allah yar ve yardımcın olsun.
Bol şans diliyorum.
Ya bana bak karaktersiz falan diyor. Ben gerçekten bunlara katlanamam ya.
Eyvah.
Sen istersen
Vallahi sakin. Yemin ederim sakin.
Sen ama yine de sakinliğini korumaya çalış.
Nerede o? Seni karaktersiz. Sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir insansın? Ben bunca zaman sana gösterdim bütün duygular yalan mı? He?
Niye öyle ifade ediyorsun o zaman?
Sen gerçekten burada oyun oynadın.
Oyun oynadım.
Ben dün salağa yattım. Sen sürekli böyle şakalar yapacak mısın bana?
Dilara, senin duygularını ben anlayamıyorum. Anladın mı?
Tamam, ben Daha nasıl fark ettirebilirim duygularımı?
Bana hissettiğin duyguları anlayamıyorum. Millet neler neler söylüyor biliyor musun?
Ne söylüyor?
Herkes 10 kişiden, Bak 10 kişiden 9'u, 10 kişiden 9'u diyor ki Dilara elenmemek için işte bu şekilde bir yola girmeye çalıştı falan.
Millet ne söylüyor? Çok merak ediyorum. Ne söylüyor?
Ben bundan etkilenen bir insan değilim. Etkilenmem de.
Bunu kim yazdı? Ben hiç böyle bir yorum görmedim daha önce.
Bak, ben böyle yorumlardan etkilenen bir adam değilim.
Ben hiç öyle bir yorum görmedim bu zamana kadar.
Tamam gir bak geçenki bölümün yorumlarına.
Sen bahane oluşturuyorsun.
Ben böyle bir yorumlardan etkilenecek bir insan değilim. Ama ben bir haklı olduğum bir konu var. Seninle tartışıyorum. Diyorum ki sana ya özür dile ya da bana bir açıklama yap. Ne açıklama yapıyorsun?
Hastası bu. Bak ruh hastası.
Özür diliyorsun. Özür diledikten sonra mutlu oldun mu diyorsun.
Vallahi ruh hastası.
Sen bunca zaman duygularımla oynadın.
Yani bana karşı bak kızıyorsun ya mesela, sinirlisin ya.
Bu evdeki tokalaşma, kıskançlık hepsini bahane oluşturdun.
Ben senin duygularını oynamadım. Anladın mı? Emin misin?
Yarın bir gün kendi adına bitirecektin.
Ben bu kadar iyi rol yapabilen bir insan mıyım sence?
Sen çok iyi rol yapıyorsun.
He, rol yapabilirsem.
Sen dışarıda bu kadar ağır değilsin.
Dışarıda sana karşı değilim. Dışarıda herkese karşı aynıyım zaten ben.
Yok. Hayır, senin o dünkü konuşmadaki rahatlığın, ben o gözyaşlarını döktükten sonra sen şakaya dönüştürdün bunu.
Dışarıda sana karşı böyle oluyorum. Bundan sonra da olmam. Bundan sonra da olmam. Her zaman böyle söylüyorsun.
Karaktersizsin.
Kişisel karakter
Dışarıda farklısın.
Karaktersizsin sen.
Ben dışarıda farklı değilim.
bozukluğu var Oğuzhan'da.
Karaktersizsin.
Ben dışarıda da aynıyım ama sana karşı bu şekilde olduğum için geliyorsun burada bunu konuşuyorsun.
Ya kalmamış mı çeşme?
Ben sana karşı çocuk gibiyim, anladın mı? Dışarıya karşı zaten böyleyim.
Aynen al.
Dilara çok abarttın ya.
Bana ne diyor ya?
Ama bu olmaz ki.
Bana diyor ki Nasıl anlaşayım bu ya?
Konuşarak anlaşabilirsiniz.
Rümeysa gelip senin karşına
Abi ne oluyor kızcağız bir şey açıklıyor arkadaşlar ya.
Abi Girmeyin ya.
Boş ver oluyor. Yani su hareketi yanlıştı diyorum kardeşim.
Ne ya, onun yaptığı yanlış değil mi yani?
Oğuzhan cevap verebilir abi, girmeyin. İkili ilişki var burada.
Ya siz çok tuhaf yerde giriyorsunuz.
Abi ne tuhaf yerde giriyoruz ya? İki kişi konuşuyor burada ya.
Ya siz bir şeylerin farklı...
Neyin farkında değiliz abi?
Sen karaktersiz bir insansın, anladın mı? Sen çift karakterli bir insansın.
Oğuzhan buraya geldiği günden beri gıkı çıkmıyor. Anladın mı? Ağzını bıçak
İlk bölümleri izle anlarsın.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hatta kritiklerde Öykü Hanım soru sorardı.
Evet.
Oğuzhan böyle mırın kırın yapardı. Öykü Hanım derdi ki Oğuzhan konuşsana.
Evet.
Ondan sonra tuttu bu işte ilk başta Tatiana mıydı?
Rümeysa.
Rümeysa'ydı. Hani bu Rümeysa muhabbeti vardı. <coughs> Sonra Tatyana gibi.
Rümeysa
Tati'ye soktu böyle bir şeyler yaptı.
Aynen, Sokmadı gibi bir şey oldu böyle çünkü bir afalladı. Hani sessiz ya. Oradan sonra bana geldi.
Hasret oldu.
Tekrar Rümeysa'ya döndü.
Ondan sonra tekrar Rümeysa'da şansını dedi ki hiçbir şey yokken ortada kırmızı odaya çarptı dedi ki bir gün öncesinden Ozan dedi ki bro mutluluklar size ne
Benim adımı bir daha anmayın dedi. Aynı bu el hareketiyle.
Bir gün sonra Rümeysa'yı kırmızı odaya çağırıp Rümeysa ben sana çok hoşlanıyorum dedi. Kafa karıştırmaya çalıştı.
Senden vazgeçmeyeceğim dedi.
Ha. Ondan sonra bu olaydan sonra bu geçti.
ben Rümeysa için Bir seçenek değilim ama savaşmaya hazırım dedi.
sonra Tatyana Ne?
Ben Rümeysa için bir seçenek değilim ama savaşmaya hazırım dedi.
Ha. Ondan sonra Rümeysa bitti, Tatyana girer çıkar gibi oldu.
Kim, Oğuzhan
Sonra bana yöneldi. Ben de Oğuz'la iyiyim ya. Oğuz sadece ben Oğuz'un şöyle kolunu tuttum. İşte bu Dilara'yla Oğuz muhabbeti vardı. Kanka dedim hani git bir konuş gibi sen tuttum diye bana laf söyledi.
Bunu
Eğer gerçekten bir insan rol yapıyorsa sana söylemez.
ciddi bir şekilde söyledin sen. Ben salağa yattım dün gece.
Ciddi gece.
O gözyaşlarımı gördükten sonra sen şakaya vurdun. Ben çok iyi farkındayım.
Çünkü neden biliyor musun? Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü gözyaşlarını gördükten sonra ikna oldum bana karşı gerçekten hislerinin olduğuna. Bunu görmem gerekiyordu.
Sen bu kadar bakışmalarımızı, yakınlaşmalarımızı yalan mı gördün yani? Niye bu şekilde beni şey yapmaya çalışıyorsun?
Dilara sen kendinin farkında değilsin.
Niye ikna etmeye çalışıyorsun bu şekilde?
İzlediğin zaman anlayacaksın.
Bu şekilde mi ikna edilir?
Ben bir konuşayım ondan sonra sen de konuş, öyle anlaşalım. Hani araya girdiğin zaman anlaşılmıyor çünkü. Kendini izlediğin zaman anlayacaksın. Burada ben ne zaman sana sen haklısın veya ben haklıyım. Ne zaman seninle iletişime geçmeye çalıştığım zaman hiçbir zaman o konuyla alakalı bir fikir veya duygularını hissettirmedin bana karşı. Seninle bir şey konuşuyorum sürekli kafan başka yerde, aklın başka yerde.
Hala oluşturuyorsun.
sürekli. Bak bu bahane değil işte. Anladın mı? Ben gerçekleri söylüyorum şu anda. Bahane diyorsun, beni sinirlendiriyorsun. Ben niye bahane edeyim? Ben hiçbir zaman hayatımda yalan söylemiş bir adam değilim.
Yalan söyledin.
Anladın mı?
Bana yalan söyledin.
Değilim. Ben dün gece benim modumu biliyor musun?
Burada
Benim dün gece içimde hissettiklerimi biliyor musun sen? Bilmiyorsun.
Umurunda değilim ki.
Ben burada ayakta zor durdum senin o hareketlerinden sonra. Ayakta zor durdum.
Yalancı, Hepsi oyun. Hepsi Evet, hepsi Ben seninle de tanışma yolumu bitirmek istiyorum.
oyun mu? Hepsi mi oyun?
Çünkü ben seninle hiçbir şekilde yapamıyorum. Olmuyor.
Tamam Sıkıntı yok, bitirebilirsin.
Kendi kendini patlattın sen.
Sıkıntı yok, Bitirebilirsin.
mı?
Benim korkum bu değil.
sen insanlara iyi görünmek için O kadar iyi o kadar iyi oyunculuk yapıyorsun ki sen.
Bak bir şey diyeceğim. tanışma yolunu bitir ya da bitirme. Bu benim
Şu an bu duruşun bile oyunculuk yani, anladın mı? Oynuyorsun şu an.
Ben mi oynuyorum?
Evet, oynuyorsun.
Yoksa sen mi oynuyorsun?
O dün bana yaşattığın şey.
Burada izleyenler görüyor, herkes görüyor. Ben seninle tartışırken,
İzleyenler senin nasıl biri olduğunu da görecekler.
her zaman duygularımla tartıştım. Bunu zaten sen de izlediğin zaman sen de göreceksin. Ama sen hiçbir tartışmada duygularınla hareket etmedin.
Biz seninle hiç Ben mi rol yaptım ya?
Sürekli rol yaptın. Anladın mı? Sen rol yapıyorsun. Sen rol yapıyorsun.
Niye üste çıkmaya çalışıyorsun sen?
Üste çıkmaya çalışmıyorum. Eğer bu hareketlerini, bu söylemlerinden sonra rol yaptığını düşünüyorum. Ki bunları yapmadan önce.
Bunu senin olayların patladıktan sonra bunu ben düşünmem gerekiyordu.
Olayları kim patlattı?
Anladın mı?
Kim patlattı?
Sen yaptın.
Bir insan kendini patlatır mı? Patlatır mı? Bana bunu açıkla.
Evet, patlattın kendini.
Bir insan kendini patlatır mı?
Kendini dün gece patlattın. Buse ile olan konuşmanda da kendini patlattın. Oyun dedin ya, şaka dedin ya.
Şimdi Buse'yle olan konuşmalarımı açacaksın.
Heh, evet hepsi. Bak ben şu an onları hepsini birleştiriyorum şu an gözümün önünde.
Ben kendimi patlatacak.
Diyorum ki bu çocuk gerçekten bana rol yapmış.
Bak. Dilara.
Senin o salak saçma kıskanmaların, tamam mı? Sen böyle biriktirdin biriktirdin, en son diyecektin ki Dilara kendi değiştiremiyor çünkü duyguların yok bana karşı.
Sen saçmalıyorsun şu anda. Ne alakası var?
Bitirecek.
Ne alakası var? Ben öyle bir şey yapacak.
Duyguları olan bir insan o dün gece o cümleleri kurmazdı.
Hangi cümleleri kurun? Ben sana bitirmek istediğimi nereden çıkardın sen?
Bitirmek istedim değil.
Ne?
Demedin mi işte? Bak ağzımı açtırma benim.
Ya oğlum ben geri zekalı bir adam mıyım? Beni tanıyorsun.
Sen bir dakika, sen dün bana demedin mi işte bu programa aşk mı yaşamaya geldik?
Az çok beni tanıyorsun.
E tabii ki de oynayacağız.
Tamam. Tamam. Rol yaptım. O roldü zaten.
Ha, rol yaptın. Evet, sen çok iyi rol yaptın.
Rol yaptım çünkü o roldü. Benim hislerim gerçekti. Sana karşı senden bir şey hissetmiyorum.
Hislerin gerçek değil. Ben hislerinin gerçek olduğunu düşünmüyorum.
Senden bak.
Hislerin gerçek olsaydı bu şekilde benimle konuşmazdın dün gece.
Dilara bak, biz seninle zaten hep böyleydik.
Ben o gözyaşlarını döktükten sonra sen dayanamayıp aradın.
Hep konuşurken sen konuşuyorsun. Hep konuşurken sen konuşuyorsun. Ben rol yaptım. Nerede yaptım? Sana karşı hislerim yok.
Her zaman yaptın.
Oyun oynuyorum diye derken rol yaptım sana. Benim bütün hislerim gerçekti.
Dilara'nın arkadaşısın sen. Sana bir şeyleri anlatmak istiyorum dedi. Anlattı, hak verdiğim noktalar oldu mesela. Tamam mı? Evet dedim, bak Dilara da burada yanlış yapmış, şurada yanlış yapmış.
Yalancı.
Mesela işte Hasret'e dedi kızdım dedi. Benim hakkımda çok kötü konuşuyor dedi. Dedim ki Dilara kulak asmaması lazım. Doğru dedim. Arkadaşısın, uyarırsın ama kulak asmaması lazım dedim. Geldim burada Dilara'ya dedim ki Dilara kimseye ilişkine müdahale ettirme. Diyorum Kızı iyiliyorum olsanın ilişkileri bozulmasın diye.
Ettirmiyor zaten.
Adam eve gidiyor akşam Dilara'yı arayıp ilişkiyi toparlayacağını.
Arkadaşlar evet kimse kusura bakmasın.
Diyor ki
İlayda.
Dilara beni gece o ağlamasıyla
Evet.
Arayamaz.
aradıysa ben de Oğuzhan'la ilgili istediğim yorumu da yaparım.
Ne demiş Ben seninle beraberdim.
Karışamaz da. Gerekirse karşıma da alırım.
Sadece elenmemek için.
Evet, bu nasıl bir cümle
Hayır, ilk başta diyor ki bak ben biliyorum
Bir
ya?
diyaloğu.
dakika ben şunu bir anlatayım, ondan sonra bu olaya bağlayın. Sonra bu olay muhabbet bitti işte ben beni tanımak istediğini söyledi. Sonra bu kol muhabbeti olunca yok istemiyormuş. Hepsine de aynı muamele yapıyor. İşte ben Rümeysa'yı oturuş kalkışı için beğendim. Ben Hasret'i oturuş kalkışı için hani öyle tuttum gibi.
Biliyoruz buraları.
Sonra Buse'yle, ben İlayda'ya söylüyorum. Sonra Buse'yle bu muhabbet oldu. Hani görüşme, tanışma gibisi.
Buse'ye talip oldu.
Aynen Buse'ye talip oldu. Hani oldu bitti olmadı bile. Kişisel karakter bozukluğu var. Sonra Dilara'yla oldu.
Ya bir kere ya o konuya girmek istemiyorum da sana talip olup sonra böyle bir şaka yapması da çok acayipmiş mesela.
Evet. Ha.
Hiçbir arkadaşlığınız yok.
Bak şimdi sorun şurada.
Ve hep bel altı şakalar yapıyor.
Zamanında talip olmuş.
Ve sorun şurada. Dilara'yı arıyor görüntülü de.
Görüntülü mü normal mi bilmiyorum. Diyor ki benimle diyor program için mi birliktesin? Dilara diyor ki hayır. O da diyor ki ama ben seninle program için birlikteydim.
Elenmemek için.
Elenmemek için diyor. Dilara ağlamaya başlıyor. Bir gram tepki vermiyor. Kızın o ağlamasına telefonu kapatıyorlar. Beni Dilara gece 1:30-2 miydi neydi bir aradı. Normal oturuyorum ben, bir açtım ablam odada uyuyor. Aşkım odadan ablam Yeliz ne oluyor diye kalktı. <gasps> Diye ağlıyordu Dilara. Feryat figan. Dedim ki ne oldu? Bir şey oldu hani. Programla alakası bile yoktu. Sonra dedi ki Oğuzhan benimle dedi işte formaliteden birlikteymiş. Program için birlikteymiş. Tam biz öyle ağlar konuşurken...
O aşk sözleri şeyler.
Yanına geleyim mi dedim. Bak Dilara o kadar kötüydü ki gece 2'de geleyim mi dedim. Evde tek bir de kız. Sonra yok dedi, Oğuzhan arıyor dedi. Açayım mı dedi, aç konuş bir dedim. Dilara kapattı, Oğuzhan'la konuştu. Geri aradı, dedi ki şaka yapmış. Oğuzhan demiş ki tepki verip vermemeni, tepki verip vermeyeceğini ölçmek için yaptım.
Aynen kanka.
Birincisi bu kız senin denek tahtan değil.
Evet.
Değil. Sen bu kızı o kadar üzecek, o kadar ağlatacak bir pozisyona sokamazsın.
Bu yükselmesi olduğu zaman ne olacak? E zaten daha gergin.
Peki Burada Dilara senin yaptığın da hiç doğru değil dememde ne var?
Heh, bak, bak çok doğru ama yeri değil. Sebebi ne? Zaten Oğuzhan mağdur. Burada rencide görüyor kendini.
Ya kardeşim, bak,
yandan gelecek bir destek bunu fiştekleyip Oğuzhan'ın duygularını dışarı vurdurabilir. anladın mı?
Zaten en yüksek seviyede tartışıyorlar arkadaşlar. Ben yaptığı hareketi yanlış değerlendirdim.
Yanlış, hepimiz yanlış
yani bunun zamanlaması.
Evet,
hepimiz yanlış
Zamanlamasına siz takılıyor olabilirsiniz. tamam.
Olay çok sıcak, anında gelişen bir durum ve dediği gibi yani senin vermiş olduğun ya da bizim vereceğimiz oradaki herhangi bir tepki Oğulcan'ın için atağa da geçirebilirdi.
kardeşim, bak, Mert'ciğim, suyu doldu, şimdi hararetlendi ya. İkisi de yüksek ya. Su, o yanındaydım, yanımda doldurdu ya. Kızcağız dedim, benim algım hani su içecek, rahatlayacak.
Oğlum, ben de su
Atınca ben şaşırdım abi, onu şaşırdım.
Biz de şaşırdık. Biz de şaşırdık hepimiz.
Ya tamam siz durabildiniz ama ben duramadım abi. Bu kadar çok büyük yanlışmış gibi gelmeyin bununla bana.
Bak, büyük yanlış değil.
ben Bak şaşırdım ama bak yanımda kız su doldurdu hani içiyor, içecek sanarken yanımda oldu olay. Belki o kadar uzakta olsam reaksiyon vermeyebilirim. Yanımdan geldi su. Dilara bu da çok yanlış. Ne yapıyorsun?
Yanlış bu zaten herkes söylüyor.
Ağzımdan çıkmış ama bu kadar da yüklenilmez ki abi bir konu yüzünden.
tamam.
Bir şakası vardı, onu da çabuk kapattılar ya. İlayda'yı ben de tanımak istiyorum deyip
İlayda bak bir de onun üstüne Bu iki şakanın arasında bir şaka daha var.
çağırdı.
İlayda'yı kırmızı tanımak istiyorum diye.
Bu ne alaka? Bak onu sordum kırmızı odada. Sen dedim niye böyle bir şey
şaka yapıyor ya madem hoş geldiniz. Sürpriz yapsaydın oğlum gidip.
Bir gözlerini kapatsaydın arkadan.
Hoş geldin Bebito.
Geleceğim birazdan
Selamlar Beyza, iyi misin?
Selamünaleyküm.
Kardeş, aleykümselam. Buse selamlar.
Hoş geldin.
Anladın mı? Sen niye böyle bir şaka daha yapıyorsun? Yapma kardeşim, zaten bu kızın Şakadan dolayı zaten travma yarattın kıza.
Sana ben şaka çoktan doldu.
Daha ne diye İlayda'yı tanıyacağım şakası yapıyorsun?
Bak şimdi, Hasret, ben o gün orada oturuyorum tamam mı? Hani bu tarz olaylar olmuş, hoş geldin.
Bu tarz olaylar olmuş.
Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Ben şurada oturuyorum, moralim bozuk. O Murat, Yeliz, Mert falan olaylar olduğu günü hatırlıyor musun?
Aha.
Şurada oturuyorum, gerçekten kafamı kaldırmıyorum bile.
Hoş geldin.
O an kafamda bir şey düşünüyorum.
İyiyim, sen?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelmiş burada oturuyor. Tamam mı?
Güzelim morali bozuk ya.
Bak ona da söyledim bunu. Ben Oğuzhan'ı gerçekten seviyorum ve duygularının Dilara'ya karşı gerçek olduğunu düşünüyordum. Bak düşünüyordum artık.